Herkese selamlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Türk Savunma Sanayi'nin önemli projelerinden biri olan T dokuz yüz yirmi dokuz Atak iki'de üretime geçildi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'yi, yani TUSAŞ tesislerini ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Temasları kapsamında TUSAŞ'ı ziyaret eden Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ı, TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil ile diğer yetkililer karşılayarak önemli bilgilerde bulundular. Erbaş'ın ziyareti esnasında üretim faaliyetlerine yeni başlanılan T dokuz yüz yirmi dokuz ağır sınıf taarruz helikopteri de ilk kez görüntülendi. Üretim faaliyetlerine devam edilen T dokuz yüz yirmi dokuz helikopterinin bir parçasını imzalayan Ali Erbaş, helikopterin üretiminin en kısa sürede tamamlanması için dualar etti. TUSAŞ'ta bulunmaktan ve çalışmalarını yerinde görmekten memnun olduğunu dile getiren Erbaş, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş tesislerini ziyaret ederek, ülkemizin geleceğine büyük katkılar sunacak projeleri yerinde gördük. Misafirperverliklerinden dolayı TUSAŞ Genel Müdürü Sayın Temel Kotil'e ve personeline teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Amin ifadelerini kullandı. T yüz yirmi dokuz Atak ve T altı yüz yirmi beş Gökbey projeleri kapsamında kazanılan önemli teknolojik bilgi birikimi ve operasyonel tecrübe neticesinde ağır sınıf taarruz helikopteri projesine yirmi iki Şubat iki bin on dokuz tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş arasında imzalanan anlaşma ile başlanmıştır. Ağır sınıf taarruz helikopteri projesi, artırılmış faydalı yük ve mühimmat kapasitesi, modern aviyonik sistemler, düşürülmüş lojistik maliyet ve yüksek performans hedefleri doğrultusunda tamamen yerli ve milli kabiliyetler ile tasarlanmaktadır. Siz de en güncel haberlerden haberdar olmak istiyorsanız takipte kalın. Hoşça kalın.